Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir çadırla karşınızdayız. Daha önce yüzlerce kez satmış olduğumuz, aynı zamanda modifiye işlemlerini gerçekleştirdiğimiz Habl 13.2 metrekare olan modeli Avrupa standartlarında 600 denye çadır kumaşına sahip. Aynı zamanda en ve boy oranı olarak Türkiye'de birçok rakibine taş çıkartacak bir çadır diyebiliriz. 3.67'ye 3.60 civarlarında boyu olan ve eni olan bir çadır. Yan tarafa doğru da oldukça geniş olduğu için gayet rahat bir kullanım alanı sunuyor. Bu çadırda orta bölme yoktu. Bu sebepten dolayı birçok kullanıcının aklında soru işareti kalabiliyordu. Maalesef yurt dışından gelen çadırlarda bazı noktaları ekletemiyorlar. Bu sebepten dolayı o aradaki ufak bir çizgi olan eksiği İstanbul Çadır Modifiye olarak biz tamamladık. Ve bununla birlikte artık Habl ve diğer marka olan 12 metrekare, 13.2 metrekare, 17 metrekare gibi çadırların orta bölmesini yapıyor olacağız. Şöyle ufak bir şekilde gösterelim içeriden nasıl durduğuna bir de siz karar verin. Sineklik kısmını açtığımızda 13.2 metrekare olan çadırı tam orta kolon kısmından çadırın kendi kumaş renginden güzel bir kumaş yardımıyla kapatmış olduk. Hem mahremiyeti sağlayabilmek adına hem de aynı zamanda oda bölümünü sağlayabilmek adına böyle bir işlem gerçekleştirdik. Şu sinekliği toplayalım. Bir de iç kısımdan yapmış olduğumuz işlemi gösterelim. Yani bu çadır için şehir dışındaki bütün kullanıcılar Habl 13.2 metrekare için orta bölme istiyorum dediğinde ölçülerin bizde hazır olduğunu, bununla alakalı Ar-Ge çalışmalarını yaptığımız ve sonuç olarak da çadırın üzerinde size göstermiş olduğumuz video zaten mevcut olacak. Bu sebepten dolayı bize ulaştığınızda Habl 13.2 metrekare olan modeli için ben orta bölme istiyorum dediğinizde sadece orta bölmeyi kargo ile size gönderiyor olacağız. Şöyle çadırın içerisine girelim. Orta bölmeyi gösterelim. Bahsettiğim gibi çok uzun arayışlar sonucunda çadırın kendi kumaşına yakın bir renkte aynı kalitede bir kumaş elde ettim.
Ve bunun devamı da tedariğimizde olacak tabii ki. 630 denye olan bu kumaş çadırla bir bütünlük oluşturdu ve hiçbir şekilde sırıtmadı. Yani yapılan profesyonel işçilikle birlikte şu yan kısımlarda hava kanallarının etraflarını geren halatlar yardımıyla da istediğiniz şekilde ayarlayabileceğiniz, potluğunu alabileceğiniz bir malzeme haline geldi. Şimdi ara bölme yazın ve kışın ne için önemli? İki aile gittiğinizde aradan bölmek istiyor insan. Bir alanda misafirleriniz, diğer alanda sizin uyuyabilmeniz, rahat edebilmeniz adına. Aynı zamanda kış koşullarında şöyle bir handikap var. 13.2 metrekare çadırı ısıtmaktansa ortadan bölüp baca çıkışı kısmından tek alanı, eğer konforunuza düşkünseniz yapılacak Webasto çıkışı ile birlikte de kalan diğer kısmı gece boyunca 6 metrekare olan bölümü rahatlıkla ısıtabileceğinizi buradan ifade etmek isterim. Şöyle orta kısımdan çift elcikli bir fermuar yardımıyla açılıyor. Şu arka kısmını da diğer taraftan gösteriyor olacağım. Fermuar astarını kapatmak adına bir kapak yaptık. Bu da çok güzel oldu. Şöyle ayırdığınızda bu şekilde diğer odaya geçebiliyorsunuz. Peki fermuarı açtınız. Yazın bu odayı çıkarmadan kullanmak istiyorsunuz. Bu sefer de bizim aynı zamanda diğer işimiz olan tül perdenin de vermiş olduğu bilgi ve beceriyle birlikte şu şekilde topladığımızda bu alandan bir bağlama işlemini gerçekleştiriyoruz. Yani çadırınızı bir nevi saraya dönüştürüyoruz. Yani köşe kısımlarda böyle askısı olan bu kısımları köşe kısma toplayabildiğiniz bir malzeme haline getiriyoruz. Alt kısımdaki gergiden dolayı belli bir noktaya kadar toplanabiliyor. O sebepten dolayı birbirine eşit oranda bunu toplarsanız ve bayanlar bilir, tül perdeler şu şekilde biraz düzeltilmek ister. Şu şekilde düzelttiğinizde şu fermuar kısmında arka tarafa çevirdiğinizde size çok güzel bir görüntü sunacaktır. Bu şekilde parçayı çıkarmadan iki alanı rahatlıkla kullanabiliyor olacaksınız. Bununla birlikte de akşam kapatmak istediğinizde dikilen biye kısımlarını açarak şöyle hemen açayım. Bu alanı içeriden ve dışarıdan müdahale yardımıyla kapatıyor olabileceksiniz. Bu şekilde kapandığında çadırınız artık ortadan bölünmüş bir hal almış olacak ve çok daha keyifli kamplar yapıyor olacaksınız.
Bununla alakalı uzun süredir bir düşüncemiz vardı zaten. Fırsat ve zaman bulup bunu geliştirebilmek önemli olan. Aynı zamanda bunu doğada deneyimleyebilmek önemli olan. O sebepten dolayı bugün böyle güzel bir günde doğaya geldik. Deneyimledik. Yerinde test ettik. Kontrollerini yaptık. Eksikleri var mı vesaire. Eksiklerin hiçbir şey olmadığını gördük. Bu sebepten dolayı da siz değerli müşterilerimize 12 metrekare ve üzeri olan çadırları söylediğim gibi bize ulaştığınız takdirde tabii ki Habl için şu an için bir ölçümüz var elimizde. Robo, Shufa, Sritex vesaire diğer şişme çadırlar için tabii öncelik olması adına çadırınızı bize gönderiyor olmanız lazım. İlk ölçüleri sizin çadırınız üzerinde alıp deneyimleyip bunun videosunu çekip size kısa süre içerisinde ulaştırıyor olacağız. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kanalımızı takip edip sevdiklerinizle paylaşırsanız daha güzel videolar sizi bekliyor olacak. Kalın sağlıcakla.